Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımlı soru bankamızdaki çalışmalarımıza pekiştiren test 6 ile devam ediyoruz. Konumuz kareköklü ifadeler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki yapıda bulunan küplerin birer yüzlerinin alanları aşağıda verilmiştir. Buna göre yapının en üst noktasının zeminden yüksekliği kaç santimetredir demiş. Evet, birer yüzleri küpün karedir. Şöyle bir gösterelim. Karenin alanını biliyorsak bir kenarını bulmak için alanı karekökün içine alırız. Yani bakın 25 santimetre karelik bir alanı varsa bu karenin bir kenarı alanının karekök içine yazılmasıyla bulunur. Yani karekök 25'tir. Dolayısıyla bu yeşil küpün bir ayrıtının uzunluğu karekök 25 santimetredir. Pembe küpün bir ayrıtının uzunluğu da 81'i karekökün içine atarsa karekök 81'dir. Mavi küpün bir ayrıtının uzunluğu da karekök 169 olur. Karekök 25, 25 tam kare olduğu için 5 santimetredir. Karekök 81, 81 tam kare olduğu için 9 santimetredir. Karekök 169 da 169 tam kare olduğu için karekökün dışına 13 olarak çıkar, 13 santimetredir. Evet, en üst noktanın yerden yüksekliği bunların toplamı kadardır. 5 artı 9 artı 13, o da eşittir 27 santimetre olur. Cevabımız A seçeneğidir. İkinci sorumuzda K, L ve M cisimleri eşit kollu terazilere yerleştirilince aşağıdaki durumlar oluşuyor. M cisminin kütlesi karekök 85 kilogramdır. Buna göre K ve L kütleleri kilogram cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Burada terazileri incelediğimizde bakın K kütlesinin L kütlesinden daha ağır olduğunu görüyoruz çocuklar. Yere daha yakın bulunduğu kefe. Dolayısıyla K büyüktür L'den yazacağız. İkinci terazide ise burada da L daha ağır basmış. L de büyüktür M kütlesinden yazacağız. M kütlesi karekök 85 olduğuna göre L ve K karekök 85'ten büyük olmalı. Kareköklü ifadeleri karşılaştırırken mutlaka ne yapmalıyız? Sayılarımızı, katsayılarımızı karekökün içine atmalıyız. Onu karekökün içerisine atarsak onun karesi olarak girer. Yani onun karesi 100'dür. Karekök 100'e eşittir 10. 3 kök 10'da da 3'ü kökün içine attığımızda 3 kere 3'ü 9. İçeride de 10 ile çarpılırsa 10, 90 olur. Karekök 90'a eşittir. Şimdi biz K yerine karekök 100 yazarsak, L yerine karekök 90 yazarsak buradaki eşitsizliği sağlar mı? O da büyüktür karekök 85'ten. Dolayısıyla A seçeneğindeki olabilir diyoruz. Cevabımız A seçeneği olur.
Üçüncü sorumuzda dikdörtgen biçimindeki bir kartonun ön yüzünün tamamı 4 özdeş kare ve 4 özdeş dikdörtgene ayrılmıştır. Kartondaki kareler pembeye, dikdörtgenler maviye boyanarak aşağıdaki şekil elde edilmiştir. Pembe karelerden her birinin alanı 72 cm karedir. Buna göre bu kartonun çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Karenin alanı 72 cm kare ise bir kenarının uzunluğu karekök 72 santimetredir. Karenin alanını kökün içine aldığımızda bir kenar uzunluğunu buluruz. Karekök 72'yi A kök B şeklinde yazalım. 72 yerine 36 çarpı 2 yazarsak 36 karekökün dışına 6 olarak çıkar. 2 kalır. 6 kök 2'ye eşittir. Dolayısıyla bu karelerden birinin bir kenar uzunluğu 6 kök 2 santimetredir. Burası da 6 kök 2 santimetredir. Bakın mavi dikdörtgenin kısa kenarı karenin bir kenarına eşit olduğu için o da 6 kök 2 santimetredir. Evet, burayı bulduk. Uzun kenarını bulalım mavi dikdörtgenin. 2 tane 6 kök 2 olacak. Çünkü karelerin iki kenarları birleşerek dikdörtgenin uzun kenarını oluşturmuş. 2 tane 6 kök 2 12 kök 2 santimetredir. Bu şeklin çevre uzunluğunu bulmak için kısa ve uzun kenarlarını bulalım. Bakın burası 6 kök 2, burası 6 kök 2, burası da 6 kök 2. 3 çarpı 6 kök 2 ne olacaktır? 18 kök 2 olacaktır. O zaman bizim büyük şeklimizin bir kenarı 18 kök 2 santimetre. Diğer kenarı ise buradan şurası 12 kök 2, burası 6 kök 2, burası 6 kök 2. Toplamda 24 kök 2 santimetredir. Çevre uzunluğu bulunurken dikdörtgenin kısa kenar ile uzun kenar toplanır ve 2 ile çarpılır. Çevre eşittir 2 çarpı 18 kök 2, 24 kök 2 daha 42 kök 2'dir. 2 ile 42 kök 2'yi çarptığımızda da 84 kök 2 santimetre olarak bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda A, B, C, D birer doğal sayı olmak üzere kök 2, kök 3, 2, 3, 2 kök 3 ve 3 kök 2 sayılarının tamamı yukarıdaki tabloda sarı boyalı olan her bir kutucuğa bir sayı gelecek şekilde yazılacaktır. A, B ve C kutucuklarındaki sayıların her biri bulunduğu kutucuğun satır ve sütunundaki sarı boyalı kutucuklardaki sayıların çarpımına eşittir. B ve C kutucuklarına yazılacak olan sayıların çarpımı bir irrasyonel sayı olduğuna göre A hücresine yazılacak olan sayının en büyük değeri kaçtır demiş. Bakın burada A hücresine yazılacak sayının rasyonel mi irrasyonel mi olduğunu söylememiş. Yani ne çıkarsa en büyük olacak şekilde çıksın. B ve C kutucuklarına yazılacak olanlar irrasyonel sayı olacak.
Şimdi çocuklar burada en büyük sayıları bırakacağız. A'nın çarpımı için tabi diğerlerini de çarpımlar irrasyonel olacak şekilde yazacağız. 2 karekök 4'tür. 3 karekök 9'dur. 2 kök 3, 2 kökün içine attığımızda 2 kere 2 4, 3 ile çarptığımızda kök 12'dir. 3 kök 2 de 3 kere 3 9, 2 ile çarp kök 18'dir. Şimdi biz burada eğer bu küçük sayıları çarpıp B ve C yerine yazarsak, örneğin şöyle yapalım. Büyük sayılar A'ya kalır. Buraya 2 yazalım. Buraya 3 yazalım. Bakın bunları kullanalım. Buraya kök 2, buraya da kök 3 yazarsak. Bunların çarpımları örneğin C 2 kök 2'dir, irrasyoneldir. B 3 çarpı kök 3, 3 kök 3'tür, irrasyoneldir. Geriye bize büyük sayılar kalır. Yani 2 kök 3 ile 3 kök 2'nin çarpımı A'yı verir. En büyük değeri bu şekilde bulabiliriz. Çarpma işleminde katsayılar çarpılır katsayıya 2 kere 3 6. Şuraya yazalım. 2 kök 3 buraya, 3 kök 2 buraya yazılırsa A'nın en büyük değeri bulunur. Kökün içindeki sayılar çarpılır. Kökün içine 3 ile de 2'yi çarptığımızda 6. A da buradan en büyük 6 kök 6 olarak çıkar. Cevabımız C seçeneğidir. Beşinci sorumuzda yarıçap uzunluğu R olan bir dairenin alanı pi r kare bağıntısı ile bulunur. Aşağıda verilen dairelerden her birinin yarıçap uzunluğu solundaki dairenin yarıçap uzunluğunun iki katı kadardır. M merkezli dairenin alanı 96 cm kare ise O ve N merkezli dairelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir demiş. Evet, şimdi yarıçapımız M'nin yarıçapını şöyle çizelim. Buradaki yarıçapımıza R diyelim. Çocuklar pi çarpı r kare alanı verir. Burada M'nin alanı 96 cm kare olduğuna göre 96'ya eşittir. Pi yerine 3 alalım. 3 çarpı r kare eşittir 96'ya. Her iki tarafı da 3'e bölelim. R kare eşittir ne olacak? 32'ye. Tabii biz yarıçapı arıyoruz. R kare 32 ise her iki tarafın da karekökünü alırsak R kare karekökün dışına R olarak çıkar. Kök 32'ye eşit olur. Kök 32 de 32 yerine 16 çarpı 2 yazarsak 16 4 olarak çıkar. 2 içeride kalır. 4 kök 2 santimetreye eşittir. Yani yarıçapımız burada 4 kök 2 santimetredir. Solundaki O merkezli dairenin yarıçapı da bunun yarısıdır. 4 kök 2'nin yarısı nedir? 2 kök 2 santimetredir. Sağındaki N merkezli dairenin yarıçapı da 4 kök 2'nin 2 katıdır. 2 çarpı 4 kök 2'den 8 kök 2 santimetredir. Şimdi alanlarını bulalım. O merkezli dairenin alanını şurada bulalım. Pi çarpı r kare ile bulacağız.
Pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız da 2 kök 2. 2 kök 2'nin karesi çarpı 3. Burada 2 kök 2'nin karesi ne olacaktır? 2'nin karesi 4, kök 2'nin karesi 2, 2 kere 4 8 olacaktır. 3 çarpı 8'den 24 santimetre kare olur. Evet, bunun alanı 24. N merkezli dairenin alanını bulurken de yine pi çarpı r kare işlemini yapacağız. Pi'yi 3 alacağız. Yarıçapımız 8 kök 2'nin karesiyle çarpacağız. 3 çarpı 8'in karesi 64, kök 2'nin karesi 2, 64 çarpı 2 de 128'dir. 3 çarpı 128, 3 ile 8'i çarptığımızda 24 elde var 2, 6, 8, 3, 384 santimetre karedir. 24 ile 384'ü toplarsak O ve N merkezli dairelerin toplam alanını bulmuş oluruz. 4, 4 daha 8, 8, 2 de burada 10, 10'un 0 elde var 1, 3, 1 de elde 4, 408 santimetre kare olur. Cevabımız D seçeneğidir. 6. sorumuzda bir kuzu uzunluğu 4 kök 3 metre olan bir ip ile bir kenar uzunluğu 8 metre olan kare şeklindeki kulübenin köşesine görseldeki gibi bağlanıyor. Buna göre kuzunun otlayabileceği alan en fazla kaç metre karedir demiş. Evet, burada kuzunun otlayabileceği alan ipin uzunluğu yarıçap olacak şekilde daire şeklindedir. Çocuklar, ipin uzunluğu yarıçap olur ve kuzu ipin uzunluğu yarıçap olacak şekilde bu daire etrafında otlar. Tabi burada karenin içerisine ot olmadığı için giremeyecek. Öncelikle bu dairenin bir alanını bulalım. Pi çarpı r karedir. Pi'yi 3 aldık. R burada yarıçapımız ipin uzunluğudur. Yani 4 kök 3'tür. 4 kök 3'ün karesiyle 3'ü çarpalım. 3 çarpı 4'ün karesi 16, kök 3'ün karesi 3, 16 çarpı 3 de 48. Buradan 3 çarpı 48, 3 kere 8 24 elde var 2, 3 kere 4 12, 2 de elde 14. 144 santimetre kare. Bakın bu dairenin alanı 144 santimetre kare. Bu dairenin 4'te 1'ini otlayamayacak. Şöyle çizelim. Bakın şu karenin içindeki alanı otlayamayacak. 4'te 3'ünü otlayacak. Dolayısıyla 144'ün 4'te 3'ünü bulalım. 144 ile 4 sadeleştiğinde 144'ü 4'e bölersek 36 olur. 36 ile de 3'ü çarparsak 108 olur. 108 santimetre karelik bir alanda otlayabilir en fazla. Cevabımız B seçeneğidir.
7. sorumuzda koşu yarışmasına katılan Murat, Hakan ve Ömer'in yarışmayı bitirme süreleri aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Koşu yarışmasında Murat 1. Ömer 2. ve Hakan 3. olduğuna göre Ömer'in yarışmayı bitirme süresi aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Evet, burada Murat 1. ise çocuklar en kısa sürede Murat bitirmiş demektir. Murat daha uzun sürede bitiren Ömer. Ömer'den daha uzun sürede bitiren de Hakan'dır. Yani en geç gelen Hakan olmuş. Bu şekilde bir sıralama olacak. Şimdi kareköklü sayılarla sıralama yapılırken ne olmalıydı? Katsayılar kökün içinde olmalıydı. 12'yi kendisiyle çarp 144. İçeride de 3 ile çarp ne olur? Murat'ın bitirme süresi karekök 3 kere 4 12 elde var 1, 12 1 de elde 13 elde var 1, 3 4 432 karekök 432 dakikada bitirmiş Murat. Şuraya yazalım karekök 432. Peki Hakan da belli. 15'i karekökün içine karesini alarak at 225. Sonra 2 ile çarp karekök 450 dakikada da Hakan bitirmiş. Ömer de ikinci bitirdiğine göre burada karekök 450'den küçük olmalı. Karekök 432'den de büyük olmalı bitirdiği süre. Seçenekleri karekökün içine atalım. 20'yi 20'nin karesi 400'dür. Karekökün içine 400 olarak karekök 400 olarak yazalım. 21, 21'in karesi 441'dir. Bakın burada A seçeneği karekök 400 olmaz. Çünkü 400, karekök 400, karekök 450'den küçüktür ama karekök 432'den büyük değildir. Ama karekök 441 olur. Dolayısıyla Ömer'in bitirme süresi 21 dakikadır. Cevabımız B seçeneğidir. 8. sorumuzda aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki bir kağıdın kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer irrasyonel sayıdır. X ve Y birer doğal sayı olmak üzere dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanı 8 santimetre karedir. Buna göre dikdörtgen şeklindeki kağıdın santimetre cinsinden çevre uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Evet, karekök X ile karekök Y'nin çarpımı 8 santimetre kare ise 8'i karekökün içine attığımızda neye eşit olacaktır? Karekök 64'e eşit olacaktır. Dolayısıyla burada x ile y'nin çarpımı ne olmalı? 64 olmalıdır. Yani karekök 1 çarpı karekök 64 olabilir. Karekök 2 çarpı karekök 32 olabilir. Karekök 4 çarpı karekök 16 olabilir. Karekök 8 çarpı karekök 8 olabilir.
Şimdi böyle olduğu zaman çevre uzunluğu farklı değerler alabilir çocuklar. Örneğin çevre uzunluğu burada karekök 64 8'dir. Karekök 1 1'dir. Kısa kenar 1, uzun kenar 8 ise 1 artı 8 çarpı 2'dir. Yani kısa kenarla uzun kenarı topla 2 ile çarp 9, 18 olabilir. Seçeneklerde var mı? Yok. B seçeneğinde ise karekök 2 olabilir kısa kenarımız. Uzun kenarımızda karekök 32 olabilir. Karekök 32, 32 yerine 16 çarpı 2 yazarsak 16 4 olarak çıkar. 4 kök 2'dir. Burada 4 kök 2 yazarsak diğer kenarımıza 2 ile çarpar, çevresini bu şekilde bulabiliriz. Kısa kenarla uzun kenarın toplamı 2 kök 2, 4 kök 2 daha 5 kök 2'dir. 2 ile çarptığımızda 10 kök 2'dir. Evet, 10 kök 2 olabilir çevremiz. Cevabımız B seçeneği olur. Evet, bu soruları burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer sorularımızın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.